Herkese merhaba. Arkadaşlar, hemen işten geldim. Malum bugün iftarın ilk günü. Ben de dolaba köfte yoğurmuş koymuştum akşamdan. Normal klasik anne köftesi. Hemen şimdi onu çıkarttım. Güzelce tekrar bu şekilde şekil verip burada da birazcık böyle patatesimi elma dilimi yaptım. Hemen şimdi hafiften bir kızartıyorum. Tencerede anne köftesi yapacağım. Anne köftesiyle İzmir köftesi yapacağım. Bu arada aceleden ancak konuşabiliyorum. Gerçekten bugün hem iftarın, orucun ilk günü, hem de iftara yemek yetiştirmem lazım. Hem de gerçekten çok yoğun bir iş tempom vardı bugün. Çok yoruldum. Hemen şimdi bu şekilde şekillerini verip birazdan tenceremde sosuyla, suyuyla, patatesiyle birleştireceğim. Siz istediğiniz şekil verebilirsiniz ama ben böyle parmak şeklini verdim. Çünkü patatesle birlikte tencerede olunca daha güzel oluyor. Ben şimdi bu kadar böyle yaptım. Gerisini bıraktım. Küçük küçük top köfteler yapacağım. Biz 5 kişiyiz. 5 kişilik yaptım ben bu köfteyi. 4'er tane köfte. Patates de olacak zaten. Hemen şimdi ben bu şekilde köftelerimi ayrı bir tabağa alıp patateslerimi tepsime alacağım. Yağlı olmaması adına. Hemen şimdi tekrar köftelerimi aynı tavada bir çevireceğim. Şimdi ben buna güzelce bir, bu arada havlu kağıdımı bulamadım, bir an şaşırdım. Hemen şimdi patateslerimi alıyorum yağlı olmasın diye. Bu şekilde. Arkadaşlar, buraya kadar videomu izliyorsanız akşama ne pişireceğim diye düşünmeyin. Kanalımda pratik tarifler, ekonomik tarifler var. Günlük yaptığımız yemekler var. Şimdi patatesimi de aldım bu şekilde.
İri elma dilimi. Bu arada ocağımın gözüne su kaçmış. Çakmakla yakmak zorundayım bu gözü. Hemen tekrar köftelerimi de kızartacağım. Bu şekilde şimdi ben köftelerimi de birazcık mühürlüyorum aynı tenceremde. O yüzden arkada başka tencere kirletmeden tek tencerede yemeğimi yapmış olacağım. İnşallah Allah'ın izniyle. Kızarttığım köfteleri de hemen yanına alacağım. Şimdi yemeğimin sosunu yapacağım. Şuradan bir kaşık alayım. Bir kaşık yemek salçası kaşıkla. Bu arada camı da kapatayım. Birazcık da tuzunu atayım. Çünkü patatesime tuz atmamıştım. Sadece salçalı sos yaptım. Pul biberini de zaten köfteye atmıştım. Çok az atacağım çünkü gelinim lohusa olduğu için biliyorsunuz bebişimiz oldu. O yüzden çok acı olmasın ki bebeğimize de gaz yapmasın diye çok acı yapmıyorum yemekleri. İsteyen olursa tabağına atabilir. Evet, salçalı sosum da bu şekilde hazır. Ben şimdi ne yapacağım? Patateslerimi, köftelerimi hemen bu sosumun içine yavaş yavaş bırakacağım. Üstüne de koyabilirsiniz ama şimdi sosuyla da buluşturdum arkadaşlar. Böyle bu şekilde bir 10 dakika kısık ateşte pişireceğim. Hemen altını kısacağım. Şimdi ağzını da kapatıp bu şekilde gerçekten nefis bir kokusu var şu an. Çok da güzel kokuyor. Deneyeceklere şimdiden afiyet olsun diyorum.